Vallahi en doğal talebimiz şudur yani. Ya bu bölgede kesinlikle ki siz de az çok kısa bir şeyde de görmüş olsanız burası doğa cenneti bir yer. Burada ne bileyim yani fabrikaydı, HES'ti veyahut maden ocağıydı, taş ocağıydı, bu tür şeyler buranın güzelliğini yok ediyor. Çünkü bunlara uygulanan projelerle doğanın iç içe yaşaması mümkün değil. Biz onlara karşıyız. Biz gene devlet bunu kullandırsın, turizm açısından kullandırsın. Daha farklı şekillerde kullandırsın. Gene devlet, biz ona karşı çıkmıyoruz. Ama biz doğayı tahrip edecek, bu bölgeyi yok edecek şeyleri projeleri kabul edemiyoruz. Bugün düşünün mesela Evliya Çelebi dünyayı gezerek dolaşmış adam. Harran Ovası'ndan geçerken gökyüzü gözükmeyecek orman vardı demiş adam seyahatnamesinde. Ama şu gün Harran Ovası'na geçin, dikenden başka bir şey yoktur yani. Tamam, bugün Artvin'de, Şavşat'ta orman şeyi var. Bitki örtüsü zenginliği var, şuyu var, buyu var. Ki devletin özellikle sanayide kullanacağı şeyleri de var. Ürünleri de var. Devlet istediği şekilde kesip kesip götürüyor vatandaşa bir şey sormadan ama yıllardan beri, şu bölge kurulduğundan beri bu bölgenin insanı o ormanın bekçiliğini yapıyor. Adam orman köylüsüdür. Ne lazım adama? Bir ağaçtan sonra bir ağaç kesiyor. Devlet gibi yüzlerce, binlerce ağaç kesmiyor. Onun için bu bölgeye sahip olan gene kendi halkımızdır. Biz şunu istiyoruz. Buradaki ormanından olsun, suyundan olsun. Çünkü insanların kadimlik hakkı var. Kadimlik burada bekçilik yapmış, suyuna sahip, ormanına sahip çıkmış. Ya eğer bir nemalanma durumu varsa vatandaş da faydalansın. Burada bütün değerler, burada vatandaşın kullanılacağı bir değerler hep devletin elinde kullanıldığı için burada yoğun göç var yani. Bugün Şavşat'ın nüfusu 180 bine yakındır. Köylerle beraber. Şu an burada ikamet eden insan sayısı 14 bin, 15 bin civarındadır. Çoğu insanımız iş, aş, ekmek için gurbet ellerine gitmiştir, Bursa'ya gitmiştir, şuraya gitmiştir, buraya gitmiştir yani. Ama insanlar buradaki o şey nemalarda, çünkü yıllardan beri atası dedesi ona sahip çıkmış. Ormanına sahip çıkmış, suyuna sahip çıkmış. Arkadan gelen nesiller madem böyle sağa sola peşkeş çekilecekse Hes firmalarına, şuraya buraya veyahut devlet ormanı talan edecekse vatandaş da faydalansın. Yıllardan beri bekçiliğini yaptı vatandaş. Biz bunu istiyoruz yani. Yoksa devletin yaptığı yatırımlara karşı değiliz yani.